Sağlıkta büyük dönüşüm devam ediyor. Isparta Şehir Hastanesi 221 bin metrekare üzerine kurulu şehir hastanemiz, alanlarında uzman 1528 sağlık personeli, 167 polikliniği, 20 ameliyathanesi, 800 yatak kapasitesi, 131 yoğun bakım ünitesi, kendi enerjisini üretebilen doğa dostu mühendisliği ve ileri teknolojiye sahip tıbbi cihaz donanımlarıyla ayrıca vale refakat hizmeti ve helikopter pistiyle tüm sağlık hizmetlerini ücretsiz sunuyor. Türkiye, tüm sağlık hizmetlerini tek merkezde ve otel konforunda sunan dev bir esere daha sahip oluyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hayata geçirilen Isparta Şehir Hastanesi,
Türkiye'yi sağlık alanında sadece kendi vatandaşlarına hizmet etmekle kalmayıp küresel bir cazibe merkezi haline dönüştürmekte kararlıyız.
İleri tıp teknolojilerine, gelişmiş olanaklara ve özellikli hizmetlere sahip olan yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, diyaliz yatakları, tam teşekküllü ameliyathaneleri ve her alanda uzman sağlık personeliyle modern mimari anlayışına sahip olan bölgenin önemli sağlık merkezi haline gelecek. Sağlık sistemimizin büyümesine de katkı sağlayacak olan Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor. Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.
Bu gurur Türkiye'nin, bu eser hepimizin.